Amasya'dan merhabalar. Amasya'da Naşalar Av Bayisi'ndeyiz değerli silah severler ve avcı dostlar. Şimdi bugünkü tanıtacağımız tüfek Retay Masai Mara. Daha önce bunu gördüğüm modelini tanıtmıştık. Şimdi bugün de Retay Masai Mara tüfeğini tanıtacağız. Tüfeğimizin şekli bu. Gövdesi iki parça. 7075 alüminyum ve üstü çelik olan bir model. Tip 2 Türk cevizi ve el kundağı 71 namlu bir tüfeğimiz. Tüfeğimizin şekli alttan, yandan, üstten ve diğer yandan tüfeğimizin şekli bu. Şimdi tüfeğimizin özelliklerine gelecek olursak bu tüfeğimizin çeşidi çok fazla ve en düşük gramaj olarak 2 kilo 950 gramdan 3 kilo 150 grama kadar giden bir model. Yine dipçimizin arkasında özel bir pet var. Tepmeye karşı biraz daha önleyici ve yumuşak bir pet. Dipçik şekli bu. Arada dipçik ayar pulları var. 5 adet kutusunda da var. Bunda kutu açılımı yapmayacağım şimdi. Özelliklerine geçecek olursak tüfeğimizin toplam ağırlığı 2 kilo 950 gram ile 3 kilo 150 gram arasında. Bu tüfeğimiz 3 kilo 100 gramlık bir tüfek. 71 santim namlusu var. Gövdesi eloksal, yarısı mat ve yarısı parlak eloksal siyah kaplama. Diğer namlu dip tablasında girmiş olduğu sabit gövde ise iki parça halinde siyah mat eloksal kaplama. Yine tüfeğimizin namlusu 4140 delme çelik. Namlumuz 4140 delme çelik. 5 adet 7 santimlik mobil şoku var. Üzerinde 8 milimetrelik bir şerit nişangaha sahip. Ucunda kırmızı fosforik bir arpacığı var. Namlusu 4140 delme çelik. Retay Konya'da bir firma. <coughs> Yerli bir firmamız. Gövdenin yarısı, birazdan sökünce göreceğiz. Bu yarısı yine 4140 oyma malzemeden, 7075 oyma malzemeden de kasası var. Retay Masai Mara ağırlığından bahsettik. Döner başlıklı kinetik sistem. Yani inertiye sistem. İnertiye döner başlıklı sistem demek. Çalışma şekli dipçikten yaylı inertiye sistemde çalışan bir tüfeğimiz. 5 adet 7 santim bir şok var dedik. Düşürme düğmesi beyaz. Emniyet mandalı, tetik tertibatı. Tetik tertibatı da alüminyum. Şimdi bunu nasıl söküldüğünü göstereyim. Bu tüfeğin diğer tüfeklerden bütün özellikleri kinetik sistemlerle aynı zaten. Sadece iki farklı özelliği, kasası iki parça ve bir de tetik tertibatı tek bir düğmeyle sökülüp avda herhangi bir kaza, bela, sıkıntılı bir durum ya da bazen tüfeğimizi bir yere dayadığımızda Köpeğimiz veya bir başka arkadaşımız dokunduğunda tüfeğimiz yere düşebilir. Düştüğünde bize zarar verebilir diye burada şöyle bir özellik yapmışlar. Tam şurada, şöyle göstereyim. Şuradaki düğmeye bastığımız zaman şu şekilde ve dışa doğru çektiğimizde bu buradan komple. Tabii şimdi şurada şöyle bir hata yaptık. Önce onu göstereyim. Emniyetimizi açıyoruz. Emniyet kapalıyken bu arada geri gelmiyor. Emniyetimizi açtık. Geri geldi, kilitledi. Düşürdük. Bundan sonra çıkarabiliyor. Çünkü horoz onu da göstereceğim birazdan. İnerte sistemin arkasındaki kuyruk milin içerisinde takılı olduğu için bu yerinden çıkmıyor. Horoz ayaktayken çıkaracağız. Tekrar şu düğmeye basıyorum. Şu şekilde çektiğimde bu çıkıyor. Bunu yanınıza alabilirsiniz. Cebinize alabilirsiniz. Bir poşete koyup çantanıza koyabilirsiniz. Av haricinde evde duvara astığınız zaman da kimse herhangi bir şekilde içinde fişek bile olsa patlama riski otomatikman ortadan kalkmış oluyor. Ancak bizim tavsiyemiz tüfeğinizi nereye bırakırsanız bırakın. Bir hangi arkadaşınıza teslim ederseniz edin, mutlaka çekin, içindeki fişeği alın. Çünkü tehtüh veya dayı demekle geri dönüş olmuyor. Şimdi bu çok farklı bir özellik. Diğer tüfeklerimizin hiçbirinde şu an için üretilenlerde yok. Parçamızı takmak da çok kolay. Parçamızı takarken bunu alacağız. Ucunu içeriden içeriye koyduğumuz zaman burada önemli olan şu düğme. Şu düğmeye ne kadar iyi basarsanız, şu düğmeye ne kadar iyi basarsanız bu yerine o kadar basit çıt diye geçer. Bu kadar basit. Geçti. Şu düğmemiz de buradan bastığımız şarjöre doldurduğumuz fişeği geri düşürüp mekanizmamızı çektiğimiz, bıraktığımızda ağzına almaya yarayan ikinci bir emniyet düğmesi gibi de düşünebilir. Şuradaki emniyet mandalımızı kapatıyoruz. Şimdi tüfeğimizi sökeceğiz. Kaşık yine çelikten yapılmış. Alüminyum plastikten yapılmış bir tetik korkuluğu. Şimdi tüfeğimizi sökerken de önce el kullanı ve namluyu gövdeye sabitleyen bu vidamızı söküyoruz. Ama bunun fırlamasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü çok küçük bir, onu da göstereyim. Şuraya daha önce eski hurlada kullanılan yaydan şey koymuş. Bunda namluyu çok az bir esneme payı sağlıyor sıkışması esnasında. Sonra şu şekilde çektiğimizde gövde ve namlu şey çıkmış oluyor. Bunu da birazcık ileriye doğru itip ondan sonra çıkardığımızda onu da göstereceğim. Buradan da çıkabiliyor. Şurada yukarıdan içine geçmeli bir sistem yapmışlar. Bu ayrıca çıkabiliyor. Sıkıntı yok. Önce bunu buradan takıp sonra bunu da takabilirsiniz. Ya da bunu şu şekilde koyup yerine namluyu direkt arka taraftan geçirip geriye doğru da çektirebilirsiniz. Bu size kalmış. Namlumuzun şeridi dediğimiz gibi 8 mm'lik güzel bir şerit. Şerit bantın geniş olması ağda daha rahat nişan almamızı sağlar. Ucunda fosforik bir arpacık var demiştik ve ucunda görüyorsunuz mobil şoku var.
Ve arkası çelik olarak şöyle göstereyim. Namlu iç. Bunun namlu iç çapı 18.60. Bu tüfeğimizin namlu iç çapı 18.60. Ve bu da dipçik dip tablası. Bu tüfeğimiz 76 milimetrelik bir 3 inç 76 milimetrelik bir fişek yatağına sahip. Standart yani. Standart 76 milimetrelik bir fişek yatağına sahip bir tüfeğimiz. Şurada boş kovanı dışarı atmak için bir tırnak konulmuş. Şurası da zaten gövdeye tüfeğimizin arkası kalkmasın diye sabitlemek için konulmuş. Namlu bölümü bu 4140 delme çelik demiştik. Altta mekanizmasını göstereyim. Mekanizması şu şekilde çektiğinizde çıkar. Ancak burada tetik düşürürseniz, onu da şöyle göstereyim. Tetiği düşürdüğünüzde bunu yerine takamazsınız. Önce tetik horozumuzu geriye doğru elimizle bastıracağız. Şu şekilde kilitleyeceğiz. İnertiye sistem diye üzerinde de yazmış zaten Retay inertesi. İnertiye sistem şu döne başlıklı sistem. Geriye doğru gelirken şuraların üzerindeki yaydan da anlaşılacağı üzere bu geriye doğru gelirken kilitlemeyi sağlıyor. Şimdi şu namlu üzerinde gösterelim bunu. Şöyle oturduğu zaman bu tüfek patlamaz. Şu kilitlemeyi yapması lazım. Namlu içine girer şöyle. Böyle kalırsa bu iğne yetişmeyeceği için kapsüle patlatmaz. Şu şekilde oturduğunda patlatır. Buna da dikkat etmemiz lazım. Ancak Retay'da bu sorun olmuyor. Diğer bazı kinetiklerde tam set çekilmezse veya dipçikten tam destek almazsa patlamayabiliyor. Evet. Bunun özelliği de bu. Gövdesi 7075 alüminyum, mat ve seri kaplama bir tüfek. Tüfeğimizin şekli bu. Şimdi bunu tekrar birleştireceğim. Birleştikten sonra çalışacak inşallah. Önce tüfeğimize mekanizmamızı takıyoruz. Kendinize doğru tutarsınız veyahut da şöyle göstereyim. Şurada iki adet ray sistemi var. Bu ray sisteminin içerisinde şu yanındaki yanaklıklar, şunlar girecek öyle. Önce alttan parmağınızla geriye doğru kaldırıp bıraktığınız zaman o yerine geliyor zaten. Şu şekilde mekanizmamızı yerine tutturduk da geriye doğru çektiğimiz zaman bak dipçikten yaylı. Şu kuyruk mili sayesinde çalışan bir sistem. Şu kuyruk milimiz de bu çelikten 4 parça halinde yapılmış bir malzeme. Şu şekilde yerine koyup biraz ön tarafından geriye doğru çektirdiğimizde otomatikman yerine gelir. Kinetik tüfeklerin zaten temizlik ve söküp takma kolaylığı bu kadar basit. Şu şekilde yerine gelir. Daha sonra bunu şöyle yan tarafa bırakıp bunu üstten geçirip ileriye doğru ittirdiğimizde şöyle yerine oturup önden de tutacağız. Sonra Fişek borumuzu şu şekilde yanında çevirebiliriz. Ya da arkasını biraz havaya da kaldırabiliriz. Şöyle üzerine getirip koyduğumuzda bu otomatikman yerine gelir. Şu şekilde biraz da bastırdığımız zaman, biraz da kendinizden destek aldık da şu parçamızı yerine taktığımız zaman, bunu çok böyle abartılı sıkmamıza da gerek yok. Şu çıt sesinden sonra tamam. Bu şekilde tüfeğimiz faal ve aktif hale gelmiş oluyor. Ağırlığından bahsettik, cipciğinden bahsettik, tetik grubundan bahsettik, inerte sisteminden bahsettik. Bunun daha değişik ahşap renkli olanları, plastik olanları, yüzü krom kaplama olanları, nikelaj kaplama olanları da mevcut. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. Eğer sormak istediğiniz bir soru olursa videomuzun altına yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Saygılar, sevgiler.